Vatandaş bugün ağır bir mağduriyet yaşamaktadır.
Yasal mı?
Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Proje sürecince şantiye alanında aylarca katılım evi ve atış yapı bayrakları yan yana dalgalanmış, tanıtımlar bu birliktelik üzerinden yapılmıştır. Vatandaşlar bu açık görüntülerle bu projede katılım evim varsa güven vardır düşüncesiyle yatırım yapmışlar. Bizler vatandaş olarak sizlere güvendik. Ancak aptal değiliz. İlgili arazi üzerinde kurulan ortaklıkta yer alan tüm firmaların ortaklık yapılarının nasıl olduğunu, yönetim kurulu başkanlarının kim olduğunu, kötü niyetli şekilde yapılan tüm devirleri biliyoruz. Amacınızın farkındayız. Ancak kayıtlar ortadadır ki yapılan devirler gerçek olmayıp fiili durumda bir cepten alıp diğer cebe konulmuş, kanun kötü niyetli bir şekilde donanılmıştır.
Katılım burada.
Evim nerede? Katılım burada. Evim nerede? Katılım burada. Evim nerede? Katılım burada. Evim nerede? Katılım burada. Bursa, Odunluk Carrefour arazisi olarak bilinen, katılım evinin en yüksek paya sahip olduğu konsorsiyum ortaklığıyla alınmıştır. Bu sürece ilişkin olarak K A P bildirimleri yapılmış, rekabet kurumuna resmi başvurular gerçekleştirilmiş, yıkım, İKSA, projelendirme, hasılat paylaşım anlaşmaları, gelir taahhütleri düzenlenmiş, şantiye alanı oluşturulmuş, proje sunumları yapılmış ve satış yetkisi katılım ev tarafından resmen Atış Yapı'ya verilmiştir. Atış Yapı kendisine verilen bu yetkiyle arazi üzerine devasa reklam tabelalarını asmış, konsorsiyum ortaklıklarının flamaları yan yana dalgalanmış, satış ofislerinde sunumlar yapılmış ve fiilen satışlar gerçekleştirmiştir.
Hesabımız ahirete kalmasın.
Hesabımız ahirete kalmasın. Hesabımız ahirete kalmasın. Hesabımız ahirete kalmasın. Hesabımız ahirete kalmasın.
Bu sürecin tarafı olan katılım evin bugün Atış Yapı ile hiçbir ilişkimiz yoktur iddiasında bulunması gerçeklerle bağdaşmamaktadır. Tarafı olduğunuz bu durumdan kaçamazsınız. Atış Yapı'nın Konkordato ilanının ardından proje arazisi alıcıların bilgisi ve rızası dışında katılım evine devredilmiş, süreç T M F S'ye geçmiştir. Buna rağmen ödemelerini eksiksiz yapmış hak sahipleri ne tapularına ulaşabilmekte ne de yaptıkları bedelleri geri alabilmektedir. Bugün gelinen noktada tapularımız verilmemektedir. Ödenen bedeller iade edilmemektedir. Sürece dair şeffaf ve sorumlu bir tek muhatap yoktur. Katılım evine kamuoyu adına açık ve net sorular soruyoruz. Kamuoyuna yansıyan yirmi üç milyon dolarlık ödeme hangi hukuki ve ticari gerçeklerle yapılmıştır? Bu bedele karşılık verilmişse katılım evim kendisini de mağdur olarak kabul etmekte midir? Eğer mağdursa Atış Yapı hakkında hangi hukuki süreçleri başlatmıştır? Hiçbir hukuki süreci başlatmadıysa neden başlatmamıştır? Konkordato dosyalarında yer alan yüz yetmiş sekiz milyon T L'lik alacak hangi sözleşmelere dayanmaktadır? Konkordato süreci devam ederken Ahmet Atış'ın ciranta ettirilmiş çekler bu şirketten gece saatlerinde hangi amaçla neyin karşılığı olarak alınmıştır? Bu işlemler Konkordato hukuku ve ticari hukuku açısından ne kadar yasaldır? MASAK incelemelerinde ortaya çıkacak nakit, çek, mal varlığı ve şirket içi transferlerin tamamını hukuka uygunluğu konusunda içiniz rahat mıdır? Bursa halkı katılım evim Atış Yapı ortaklığı algısı üzerinden mağdur edilirken hiçbir şeyden haberimiz yoktu İddiasını hukuken savunmaya devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Yıkım, inşaat gibi ruhsatlar Atış Yapı üzerinden alınırken yıkım süreçleri Atış Yapı tarafından gerçekleştirilmiş. Bu süreçte her şey güllük gülistanlık iken gerek kap bildirimlerinde gerek pazarlama faaliyetlerinde Atış Yapı ve Katılım Evi ortaklık yaptığı açık açık dillendirilmiş. Halka bu şekilde projenin pazarlanması yapılarak satışlar yapılmıştır. Ancak Atış Yapı'nın ne zamanki konkordato da ilan edileceği anlaşılmış, İlanın hemen ardından Katılım Evim tarafından tüm ortaklıklar reddedilmiş, tabiri caizse üç maymun oynanarak vatandaş kandırılmaya çalışmaktadır. Bu tablo yalnızca hukuki değil, vicdani bir çöküştür. Bu insanlar ev hanımıdır, işçidir, yöneticidir, emeklidir. Türkiye'nin yükünü taşıyan insanlardır. Bugün bu insanlar yıllarını ve emeklerini boşuna mı verdiklerini sorgular hale gelmiştirler. Bütün yetkililere açık çağrımızdır. T M F S sürecinin mağdurları koruyacak şekilde yönetmesini, katılım evine yapılan devir işlemlerinin tüm boyutlarıyla yeniden incelenmesini, hak sahiplerinin parasal ve mülkiyet haklarının derhal güvence altına alınmasına, sürecin şeffaf biçimde kamuoyuna açıklanmasına, adaleti katılım evine davet ediyoruz. Bizler ayrıcalık değil, hakkımızı arıyoruz. Katılım evine son kez sesleniyoruz. Yasaya uygunluk iddiası vicdanı aklamaz. Bu yaşananlar hukuka, adalete ve kamu vicdanına sığmamaktadır.
Bu basın açıklaması hak arama mücadelemizin ilk adımıdır. Sessiz kalmayacağız. Bu sorular cevapsız kaldığı sürece bu dosya kapanmayacaktır. Ne istiyoruz?
Hak!
Ne istiyoruz?
Adalet!
Ne istiyoruz?
Vicdan!
Ne istiyoruz?
Hak!
Ne istiyoruz?
Adalet!
Ne istiyoruz?
Vicdan!
Ne istiyoruz?
Hak!
Ne istiyoruz?
Adalet!
Ne istiyoruz?
Vicdan!
Katılmayın! Duyun bizim sesimizi! Bizi mağdur edemezsiniz! Biz burada emekçi insanlarız! Yılların birikimini verdik biz buraya!
Bayrakları bırakın! Balonları bırakın! Balonlar! Bizler bu kış günü Bursa'dan çıkıp geldik. İşimizi, gücümüzü bırakıp geldik. Kimi ana babasını aldı, kimi evladını alıp geldi. Keyfimizden yapmadık bunu. Çünkü bu getirdiğimiz ana baba ve bu çocuklar olan duygusal bağımız artık kopmak noktasına geldi. Katılım evim, senin çalışanların işten çıktığında evde çocukları güler yüzlü bir ana baba görmek istiyor değil mi? Ya işte biz bunu beceremiyoruz. Rol yapamıyoruz artık. Bizler senin atış yapı ile yan yana dalgalanan bayrağına kandık. Büyük firmasın. Oradan yer satılırken senin nasıl haberin yoktu? Peki neredesin şimdi? Biz soruyoruz sana. Bu yaptıkların sana göre yasal ama bize göre helal değil. Hak katında helal mi? Cevap ver. Yıllarımız var katılım evim. Emeklerimiz var. Alın terimiz var. Burada gördüğün insanlar doktor, hakim, ev hanımı, işçi, yönetici, Türkiye'nin yükünü kaldıran insanlar. Ama artık çalışmak gelmiyor içimizden. Biz yıllarca boş yere mi çalıştık diye kendimize soruyoruz. Evet, sen büyüksün belki. Ama biz de biliyoruz ki mazlumun hakkı, mazlumun ahı yıkar saltanatı. Teşekkür ederiz.
Yasal mı? Helal mi?
Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi? Yasal mı? Helal mi?
Katılın evin hakkımızı ver.
Katılın evin hakkımızı ver. Katılın evin hakkımızı ver. Katılın evin hakkımızı ver. Katılın evin hakkımızı ver.
Hesabımız ahirete kalmasın.
Hesabımız ahirete kalmasın. Hesabımız ahirete kalmasın. Hesabımız ahirete kalmasın. Hesabımız ahirete kalmasın.
Ne istiyoruz? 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 Ne istiyoruz?